Nöbet sonrası da mesai hiç çekilmiyor ya. Buyurun. Hoş geldiniz. Böyle alayım sizi.
Hoş bulduk doktor bey. Oturun.
Şikayetiniz neydi acaba?
Benim bir 4-5 gündür boğazım ağrıyor ya, böyle bir ağrıyor yani.
Boğazınız ağrıyor.
Hı.
Tam olarak neresi ağrıyor?
Boğazım
<laughs> Yani boğazınızın tam olarak neresi ağrıyor?
işte ortası, yanları genel ağrıyor yani.
Ortası mı? Hmm. Hmm.
Lan benim de boğazım ağrıyor. Hiç sesim değişik çıkıyor ya, neyse. Saat 10 daha 70 hasta var. 5 dakikada bitirmem lazım. Yetişmez. Hızlı olmam lazım.
İyi. Çok sadece bir boğaz ağrınız varsa ciddi bir şey yok. Endişelenecek bir durum yok. Size hemen bir parol yazayım. Bunu ilaç.
O nedir? İlaç değil mi? Hı.
Bunu alın hemen. Bir şeyciğiniz kalmaz. Geçer. Buyurun, geçmiş olsun.
Tamam. Teşekkürler.
Allah Allah. Bu yeni yayınlanan makaleye göre akut karın ağrılarında ağrı kesici vermek sakıncalıymış. Ben her boğaz ağrısında sadece ağrı kesici veriyorum. Yanlış mı yapıyorum acaba? Ne oluyor beyefendi, direkt girdiniz böyle?
Ne olduğunu söyleyeyim mi sana? Bana yanlış teşhis koymuşsun. Ben senden sonra sana güvenmeyip sağlık ocağına gittim. Bana kripro fok fok senin tanısı koydular. Ölümcül bir şeymiş. Ama sen bana sadece ağrı kesici verdin. Ne yapacaksın?
Tamam beyefendi, haklısınız, kusura bakmayın. Şimdi sizi tam muayene edeceğim. Oturun şöyle. Tam şey yapacağım, muayene edeceğim. Ağzınızı açın. Tamam beyefendi, kusura bakmayın. Size hemen birkaç tetkik yazacağım.
Bu sefer doğru olsun ama.
Bunları tamam, merak etmeyin. Birkaç tetkik yazacağım. Bunları yaptırın. Sonra sonuçlarını bana getirin. Bunu değerlendirirsek doğru bir tedavi uygulayacağız bu sefer. Tekrar kusura bakmayın.
Yanlış olursa canım pahasına.
Geçmiş olsun. Tamam.